Ne bilimsel olarak ne de başka bir usulle ateizm ispat edilemez zaten. Böyle bir şey yok. E ne oldu? İnsanlarda bilgi seviyesi düştükten sonra e bunlar da körlerin ülkesinde şaşı padişah olur. Bu kadar düşük seviyedeki bilgiyle de bunların parlaması gayet normaldir ama yine de şunu söyleyeyim, yine de şunu söyleyeyim. Zannedildiği gibi değil, zannedildiği gibi değil. E, o Z kuşağı denen kuşağın içinde hakikaten yüksek bir zikir kuşağı da var. Yani zannedildiği gibi değil. E, bu özellikle son dönemlerde bir kısım e, etraftan gelen bazı bilgiler var. Hiç ummadık şekilde gençler arasında dindarlık da çok yükseliyor. Ama iki uçta yükseliyor. Yani dindarlık da aşırı yükseliyor. Bu bozukluk da yükseliyor. Fakat bozukluğun şeyi biraz e, şu anda biraz durmuş durumda. E, eski en azından bundan bir üç dört sene önceki gibi değil. Teferruatını bilmiyoruz. Artık gelecek senede nasıl olur? Bize düşen şu andaki İslamiyet'in diğer dinlerden farklı olan ispat edilebilirlik yönünü göstermek. Bizim biz bununla uğraşıyoruz şu anda. Diğer dinlerin böyle bir marifeti yok. Yani Hristiyanlık doğru düşünmeyi öğreterek kendini muhafaza edemez. Yahudilik veya Konfüçyanizm veya Şintoizm hiçbir tanesi doğru düşünmeyi öğreterek kendisi var olamaz. Dünyada doğru düşünmeyi öğreterek var olabilen tek din İslam'dır. E bu konuda da insanlarda bilgi eksikliği olunca bu tarzda şeylerin olması normal.
Elhamdülillah.
Bu kapatınca düzelir yani.
Bu sadece bize mahsus bir şey mi Akil Hocam? Yoksa sizin ülkede de böyle bir gündem var mı? Gençler böyle bir tereddüt ya da kayma yaşıyorlar mı?
Yani aslında <clears throat> gençlerin tereddüt yaşaması hocamızın dediği gibi bu yeni bir şey değil. Yani birkaç asırdır olan bir şeydir. Hatta ben e, izninizle Victor Hugo'nun biliyorsunuz Notre Dame Kamburu eseri vardır. Orada ilginç bir diyalog var. O diyalogtan bir pasaj aktarayım, ondan sonra fikrimi izah etmeye çalışayım. Ee, Notre Dame Kamburu eserinde Victor Hugo hayalen on birinci Louis ile Fransız kralıyla e, keşişi, baş keşişi görüştürüyor Frollo'yu.
Hı hı.
Ve orada Frollo, e, tabii Gutenberg'de neşredilmiş bir kitap var. Matbaa daha yeni çıktı.
Hmm.
Kitaba bakıyor, bir de kiliseye bakıyor. Diyor ki bu bunu mahvedecek diyor. Tabii bunu çeşitli, e, Victor Hugo da çeşitli açıklamalarını yapıyor. Daha sonra bunun üzerinde makaleler falan yapıldı ama konumuzla irtibatlandırsak, daha önce matbaa çıkmadan önce insanların bir kaynağı vardı. Neydi? Hristiyansa kilisede papazdı, Müslümansa imamdı camide. Ve o kaynak ne derse bilgi adına onu kabul ederdi. Daha sonra matbaa ortaya çıkınca alternatif bilgiler de ortaya çıkmaya başladı. Ve alternatif bilgiler ortaya çıkınca dediğiniz fikirler de kendine yer bulmaya başladı. Ve kendi fikirlerini kitapla birlikte, kitabı daha da e, geniş bir şekilde insanlara, e, e, toplumlara ulaştırabildiler. Kendi görüşlerini ulaştırabildiler. Ve tabii bununla birlikte aydınlanma döneminin de etkisi oldu. Biliyorsunuz e, Batı Avrupa'da ve Güney Avrupa'da bir aydınlanma yaşandı ve bu aydınlanmanın sonucunda, Rönesans dediğimiz hadisenin sonucunda e, giderek insanların bu manevi değerlerden kopuşu da biraz daha artmaya başladı.
İslam dünyasında bu daha çok kendisini on dokuzuncu yüzyıldan başlayarak aydınlar arasında hissettirmeye başladı. Biliyorsunuz o dönemde e, bazı e, aydınlar, hatta tırnak arası aydınlar diyelim, e, İslam'ın geri kalmışlığın sebebi olduğunu düşünmeye başladılar.
Hmm.
İslam imiş aleme pabendi terakki, evvel, evvel yok idi, iş bu hikaye yeni çıktı diyor Ziya Paşa.
Aynen.
Yani Müslüman dünya e, gelişirken e, İslam hakkında böyle bir iddialar yoktu ama geri kaldığı dönemde e, bu tip iddialar ortaya çıkmaya başladı. E, ve giderek yirminci yüzyılda biz bunun arttığını görüyoruz. Yani sadece dediğiniz e, şey Batı'ya özgün olmakla kalmadı. Batı'da başladı ama Doğu'ya doğru da geldi. Ve yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren İslam dünyasında bu akımların biraz daha yer tutunmaya başladığını ve yirmi birinci yüzyılda daha fazla artmaya başladığını görüyoruz. Temel sebeplerden biri yine bilgi eksikliğidir. Bilgi eksikliğidir.
Müslümanların, muhafazakarların bilgi eksikliğinden bahsediyoruz değil mi?
Maalesef e, bence sadece muhafazakarlar, Müslümanların bilgi eksikliği değil, her iki tarafın bilgi eksikliğidir.
İnançların mı? Ha.
Ve bir de e, dünyada yeni meydan okumalar var biliyorsunuz. Bu meydan okumalara karşı galiba bilmiyorum hocamız katılacak mı, katılmayacak mı? Biraz cevap vermede biraz sıkıntılarımız var.
Onu söyleyeceğim şimdi.
Biraz niye bir cevap vermede sıkıntımız var?
Ya şöyle bir,
Kendi iç meselelerimize fazla mı kapandık? İlgi alanımızda mı değil, yoksa dünyanın bize sorduğu sorulardan mı haberdar değiliz? Niye geç kalıyoruz?
işin aslı, işin aslı şöyle tabii, tarihi bir perspektif olarak e, biraz önce hocamla da konuştuk onu. E, bin yüz on bir Gazali'nin vefat zamanı. E, İmam Gazali'nin özelliği vardır. İmam Gazali felsefeyi felsefe içinden okuyan, felsefeye yani dışarıdan hani tabiri caizse Gazali okumayan, felsefeyi öğrenip onun içindeki açıkları A B ise B C ise A D'dir diyen mantıksal yanlışını kendi içinden çürüttüğü için kısa bir zaman içinde Gazali üzerine çalışma yapanlar bilecektir. Kısa bir zaman içinde felsefenin önce Tunus'a oradan İspanya'ya geçmesine sebep oldu. E, İspanya'dan da e, Avrupa'ya geçen felsefe materyalizmde, pozitivizmde, Darwinizmde ne kadar o melanet varsa ona dönüştü ve yirminci yüzyılda İslam dünyasının saçaklarına uğradı. Fakat e, İmam Gazali'nin akabinde bu felsefe çıktıktan sonra tabiri caizse mikrop çıktı. Aşıya ihtiyaç kalmadı. Tasavvufun haki, e, tasavvufa meylettiren İmam Gazali'dir. İslam dünyasında o zamana kadar tasavvuf biraz böyle yarı yarı bakılıyor. Hani var ama bugünkü o dönemdeki gibi yaygın değil. Tasavvufa da meylettirince böyle ihtiyaç kalmadı. Zaten mikrop yok. Kaliteli insan yetiştirme, insanı kamil yetiştirme konusunda tasavvuf müthiş başarılı oldu. Ya kimse tasavvuf gibi kaliteli adam yetiştiremez. Yani bu iki iki dört. Yetiştir Yunus Emre'yi. Hadi buyur yani. Yetiştiremezsin. Başka bir yerde yetişme şansı yok. Şimdi böyle kaliteli insanlar yetişti ama fikri cihette mesela bir kelam kitabına bakarsanız hocam tasdik edecektir. İmkan hudus dışında doğru düz ispat metodu yok. İhtiyaç olmamış. İhtiyaç olsaydı olurdu. Hani böyle bazen belki Mutezile'nin bir parçası gibi, belki felsefenin bir parçası gibi bir şey kalsaydı onun sorularına mukabil bir alternatif geliştirilebilirdi. Ama insanı kamil yetiştirme meselesi birinci plana geliyor. Avrupa'da ise tedenni eden felsefe, materyalizm ve pozitivizm olarak, pozitivizm olarak, Darwinizm olarak İlmi de bilimi de arkasına alıp, hiç bilimle alakası olmadığı halde, yani düşünen için söylüyorum, bilimle alakası olmadığı halde onu da arkasına alıp bilim süsüyle gelince e, İslam dünyası dokuz yüz sene önce, bin sene önceki e, imkan ve hudus ispatı dışında bir şey bilmiyor. İhtiyaç yok.
Peki yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren bu geri tazyik başlayınca buna ilk uyanıp vaziyet alan kim oldu?
Sadece Bediüzzaman Hazretleri olmuştur. Onun dışında bu tarzdaki bir cevap verme yoktur. Yani bazen ben videolarda falan söylüyorum. Özellikle bizim ilahiyatçı arkadaşlar için de araştırma yapanlar daha çok bana dikkat edecektir, bilecektir bu meseleyi. E, Risale-i Nur şerh geleneğinden gelmez, telif geleneğinden. Yani dolayısıyla İmam Gazali'nden sonra bu tarzdaki bir e, kelam cihetiyle, kelam cihetiyle, Risale-i Nur bir kelamdır sonuçta. Kelam cihetiyle bu tarzdaki bir izaha ihtiyaç kalmadan dolayı, yoksa çok zeki insanlar var, çok kabiliyetli insanlar var ama gelen sorular tasavvuftan geldiği için insanı mükemmel yapmak, mükemmel bir ahlak, peygamber ahlakıyla ahlaklamak gibi önemli meseleler gündemde olduğu için bu tarzdaki şeye ihtiyaç olmamış. Fakat bu geçen yüzyılın başında İslam dünyasına sirayet edince İslam dünyası baktı ki yok, cevap veremiyor. E peki nasıl cevap veremeyebilir? Kainatı ve aklı ittifak ettiren bir din ki tek dindir bu. Yani kainattan mesela bazıları soruyor, ben de Allah'ın varlığını kabul ediyorum ama yani İslamiyet'in doğru olduğuna delil nedir? Gibi sorulan bir sorunun da cevabıdır aynı zamanda. Hiçbir dine hesaba katmadan kainatın var olmasını zorunlu kılacak olan nedenin sıfatlarını yazalım bir kağıda. İslam'daki on dört zat-ı subut sıfatla örtüşür. Başka bir dinde bu yoktur. İslam'ın sadece İslam'a has bir özelliktir bu. Doğru düşünmeyle, düşünmek demek doğru düşünmek demek değil. Doğru düşünmeyle kainatı Kur'an gibi okumak usulünü getirince bu tarzda tek cevap oradan geldi. Fakat şerh geleneğine alışmış olan insanlar bunda biraz sıkıntı, tereddüt ettiler. Yani biraz farklı, hakikaten farklı. Üst perdeden mantıkla konuşuyor. Hı hı. Kainatı, klasik mantığı, hani hamsi balıktır, balıklar yüzücüdür, hamsi yüzücüdür gibi sadece meselenin anlaşılması için örneklemek değil, kainattan mantığı örneklemek şeklinde gidince bazen biraz böyle bir tereddüt oluştu. Normaldir oluşması da vesaire. Bu oluştu. Şu andaki cevap veren, yani e, Türkiye Cumhuriyeti'nde de ateizme, agnostisizme, deizm gibi bütün bu safsatalara cevap veren kitapların arka planına bakın, hep Risale-i Nur vardır. Diğerlerinde yani şu anda e, ilahiyatta maalesef yani bir sıkıntı olarak kendimizi de içine katarak tenkit ederek söyleyeyim. Şu anda ateizmden soru geliyor, agnostisizmden soru geliyor, deizmden soru geliyor. Bizim ilahiyatçıların tartıştığı hocam nedir? Hazreti Adem'in babası var mı? Hazreti Meryem çift cinsiyetten. Bunun aynısı olmuştu daha önceden. E, birisi Hülagu e, şey Bağdat'ı e, işgal edeceği zaman ulema neyi tartışıyor o zaman biliyor musunuz? Dat harfi D'ye mi yakın, Z'ye mi? Bunu tartışıyorlar. Dışarıda Hülagu girip şehri kuşatmış. Aynısı Bizans'ta da oldu. Burada Fatih'in e, surları topla, şey topları surların üzerine aşıyor. Bütün şeyler e, melekler dişi mi erkek mi diye onu tartışıyorlar.
Dişi mi erkek mi?
Yani düşünebiliyor musunuz? Aynı duruma geldik. Aynı duruma geldik şu anda. Bakıyorum ben ilahiyat camiasında, ben de ilahiyatçı olmak hasebiyle tenkidimi yaparım. Kendi üzerime alıyorum tenkidi. Hı hı. Bakıyorsunuz Adem'in babası var mı? Cinler var mı? Ee, yani e, Meryem çift cinsiyetli mi? Ya arkadaş ne yapıyorsunuz ya?
Senin bu anlattığın meseleyi ben seni alayım bir ilahiyatçı olarak götürüp burada Şili'ye götüreyim. Ne anlatacaksın sen insanlara? Bu anda şu andaki insanların derdi bu mudur? Mesele bu mudur? İnsan bununla mı meşgul edilir? Bu zaman izah ve ispat zamandır. Ortalıkta gençler artık bu yüzyılda internetle, telefonla haşır neşir, öyle ya da böyle çok fazla malumatı var. Bilgi değil ama malumatı çok. Çocuk malumatı olduğu için mesela konuştuğunda bakıyorsunuz o malumatı tekrar ediyor size. Sizin vereceğiniz cevaplar bunu nazar almak zorunda. İzahsız ve ispatsız. İspatsız cümle kurmamak gerekirken İslamiyet'in akli altyapısını, ki sadece İslamiyet'te var, diğer dinlerde akli altyapı yoktur. Akli altyapısını, mantıki altyapısını, kelamın izah ve ispata dayalı olan Allah'ın varlığını kainattan hareketle, eserden hareketle, müessirin, sanattan hareketle, sanatkarın sıfatlarını tespit etme metodunu bu şekilde bununla ilgili metotlar, usuller keşfetmek, ortaya koymak gerekirken bakıyorsunuz ben yani dat harfi D'ye mi yakın, Z'ye mi yakın değil gibi veya buradakilerin aynı aynı problem.
Bambaşka şeylerle meşgul. Tam burada şey soralım. Katılıyor musunuz hocama? Ya da eklemek istediğiniz bir şey var mı buraya?
Ee, hocam, e, hocamın
Yani belki spesifik olarak sadece bizim ülke için geçerli bir şey mi? Yoksa sizin ülkedeki
Yok hepsi.
o, yok.
ilahiyatçılar da böyle konuları tartışıyorlar mı?
E, hocam aslında biraz ilahiyatçıların hakkını yemeyelim diyorum hocam.
Evet.
Yani biz herhalde hocam ilahiyatçı olması hasebiyle ilahiyatçılara bir tenkit getirdi.
Yemeyelim dedi ya. Ben de ilahiyatçıyım ya, rahat söylüyorum.
Bayağı bir çalışmalar var. Yani yok diyemeyiz.
Evet.
Fakat tabii bunların daha sistematik bir hale getirilmesinde, e, özellikle metot eksikliği noktasında daha da ileriye taşınmasında bir fayda var.
Metot eksik. Metot eksik.
E, hocam bizim e, dediğim gibi sadece Türkiye'nin veya diğer e, ayrı ayrı ülkelerin bir sıkıntısı değildir. Son dönemde gençlikte bir değişmenin olduğunu görüyoruz ama hocamız biraz önce önemli bir şeyi e, zikretti. Bununla e, birlikte maneviyatı yükselen gençlerimizin de sayı artıyor. Şimdi biz bunu Karabağ Savaşı'nda gördük hocam.
Elhamdülillah. Ehli tahkik genç de çok görüyorum ben bu ara.
Tabii.
Yani vaktiyle bizim sormadığımız soruları soran, araştıran, hiç
Daha kaliteli.
Hocam mesela mesela biz şahsen ben zannederdim ki gençlik manevi değerlere, milli değerlere daha uzak.
bilmediğimiz eserleri okuyan gençler de var.
Ama mesela Karabağ Savaşı'nda biz onu gördük. Karabağ Zaferi'nde o manevi milli değerlere, onlara sarılan gençler topraklarımızı tabii işgalden azat etti.
Bizim on beş Temmuz gibi değil mi?
on beş Temmuz'da aynısını gördük.
Bizim aynen öyle oldu.
Elhamdülillah. Aynı o ruh aynı ruhtu işte.
Tabii ruh, ruh aynı ruhtur. Bu açıdan yani gençlere de haksızlık etmeyelim. Gençlerimizin hakikaten de e, kendi milli manevi değerlere bağlılıkları da vardır. Ama e, her iki cenahta bir artımın olduğunu da sosyolojik araştırmalar gösteriyor hocam.
Bu artış bazen e, bazı sosyal medya fenomenleri tarafından, bazı haber kanalları tarafından çok ifrat derecede büyükmüş gibi görünüyor. İşte Türkiye'nin yüzde bilmem kaç ateist, yüzde bilmem kaçı. Bunların ben bilerek şişirildiğini düşünüyorum. Bana katılıyor musunuz hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Hocam yalnız e, doğrudur. Şişirtmeler vardır. Özellikle bazı sosyal medya fenomenlerinin şişirttiğini görüyoruz. Ama sosyolojik araştırmalar da dünyada genellikle e, geriye, e, daha doğrusu e, dindarlıkta bir eksilmenin olduğunu gösteriyor.
Özellikle Hristiyan aleminde.
Özellikle e, Batı dünyasında gösteriyor. Mesela Amerika Birleşmiş Dev- Birleşik Devletler burada bir istisnaydı. Ama son dönemlerde yapılan araştırmalar orada da bir gerilemenin olduğunu gösteriyor.
Hristiyanlık karşılayamıyor.
E, karşılayamıyor hocam. Ama e, şunu söyleyeyim hocam. Son dönemlerde İslam dünyasında yapılan araştırmalarda da bunun O kadar olmasa da yine de etkin olduğunu gösteriyor bize.
Biraz önce bahsettiğimiz konudan dolayı.
Niye karşılayamıyor Hristiyanlık hocam?
Temel sebep.
Hristiyanlığın ateizme cevap verecek bir sermayesi yok ki. Yani Hristiyanlık inanırsın, inanırsın. Öyle değil mi hocam? Yani Hristiyanlıkta mesela tutup e, İsa'nın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, tabii onların tabirle söyleyelim, Tanrı'nın oğlu olduğunu hangi mantıki gerekçeyle ispat edilecek? Veyahut da yaratanın yarattığına benzediği noktası hangi gerekçeyle ispat edilecek? Birisiyle burada e, Üsküdar Üniversitesi'nde e, o toplantımız varken görüşmüştük. E, Hristiyan birisi yani papaz olmuş. Ona sordum, e, dedim ki e, Tanrı'nın e, zamanı mekanı yarattığı sizin inancınızda da var mı? Tabii dedi. Tanrı zaman mekanı yaratandır. Peki İsa Aleyhisselam Tanrı mı sizin inancınıza göre? Evet dedi, Tanrı. Peki e, zamanı mekanı yaratan zaman mekanı kurallarına tabi olur mu? E, olmaz dedi. Tabii ki yaratan yaratana tabi olmaz. Peki insanlar zaman mekanda olmayanı görebilir mi? Olanı görebilir mi? Zaman mekanda olanı e, görebilir mi? Evet, sadece onu görebilir. E, bu durumda İsa Aleyhisselam nasıl insanlar gördü? Senin dediğin tamamen daha mantığın ikinci kuralı çelişmez ilkesiyle çürüdü senin dinin yani. Senin dinin daha birinci önermesi, daha inancının birinci adımı senin mantığın birinci kuralıyla çürüdü, ikinci kuralıyla. E şimdi Yahudiliğe gelince aynen orada işte Kumran metinlerindeki Tanrı ile güreşme meselesi gibi vesaire akılla bir alakası yoktur. Yani şimdi insanların çoğu, yüzde doksan dokuzu diyeyim insanların başka dinlerin ne inandığını, başka dinlerin neye inandığını bilmez. Bilmediği için o dinlerdeki inançların e, mahiyetten haber olmadığı için kendisi İslamiyet'i kabul ettiğinden dolayı zannediyor ki ya onların da kendine göre mantıklı tarafı var, bizim de var zannediyor. Öyle bir şey yok. İslamiyet'in dışında akıl ve mantık kainatta intifa ettiren bir din yok. Ama bilmeyince olabilir. Onun da diyor kendine göre bir inancı var. Evet, inancı var ama hakikati yoktur.
Yalnız hocam e, sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
E, mesela John Lennox var biliyorsunuz.
Hı-hı.
Hristiyandır ama akli delillerle Tanrı'nın varlığını ortaya koymaya çalışan bir şey.
Varlıkla ilgili.
Tabii varlıkla ilgilidir.
O sırf varlıkla ilgili. Orayı o mesela sadece varlığı aşmıyor.
Doğru.
Varlıkla ilgili doğru. Onda zaten İslam.
Yani Hristiyan dünyasında da öyle e, son dönemlerde çıkmaya başladı yani. Bu tip özellikle teizm savunusunda Hristiyan teologların da filozofların da öne çıkmaya başladığını biz görüyoruz son dönemde.
Varlık. Varlıkla ilgili var.
Yani aslında bir...
Ha, özür diliyorum.
Buyurun hocam.
Statistik anlamında söylüyorum. Varlıkla ilgili var. Ama Hristiyanlığı destekleyen yok. Yani mantıkla Hristiyanlık desteklenmez. Mantıkla Allah'ın varlığı desteklenir.
Tabii.
Onlar da o konuda çalışan var. Çokça var yani.